Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta eşya, skins vesaire bu tarz modlar indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar şurada bakın. Addons yazıyor şu. Şu arkadaşlar. Şu, şu anda tuttum. Arkadaşlar oraya giriyoruz. Arkadaşlar buradan istediğiniz modu yükleyebiliyorsunuz. Ee, şimdi ben bir tane mod yüklemiştim, hemen onu göstereyim. Neyse arkadaşlar, şu anda o modu bulamadım. Bulamadığım için arkadaşlar ee, işte şu şekilde göstereyim. Altta download yazıyor arkadaşlar, şu sarı buton. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yüklendiğinde şu install yazan yere basıyorsunuz. Ok diyorsunuz. Şu siyah yazılan continue tuşuna basıyorsunuz. Sizi Minecraft'a gönderiyor. Şimdi ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ee, benim yüklediğim paket şu üstteki. Onu bulamadık. O yüzden indirelim şunu. Ekleyelim. Diğerini de çıkartalım. Ya da diğerini de ekleyelim. Onu da göstereyim. Geri diyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan istediğiniz e, şeye, haritaya giriyorsunuz. Şu yandaki kalem tuşuna basıyorsunuz. Buradan en altta şu haritanın harita gösteriliyor. Onun en altında kaynak ve davranış paketleri var. Oradan şey yapıyorsunuz. E, etkinleştiriyorsunuz oradan da. Başlıyorsunuz. Açıldığında görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar ben mesela şu koltukları o önceki kendi videodan önceki indirdiğim modda kullanmıştım. Şimdi arkadaşlar aşağıya iniyorsunuz böyle, bakın mesela yeni bir kapı gelmiş. Kapılara bakalım. Bir sürü kapı gelmiş. Deneyelim arkadaşlar. Şurada kullanmak istiyorum. Kendi evimde. Bir kapımız. İkinci kapımız. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Üçüncü kapımız. Cam. Cam kapı. Bu dördüncü kapımız. Şekil. Beşinci kapımız. Kapı değilmiş arkadaşlar. Yanlış yere tıkladım. Neyse. Şu anda bir, iki, üç, dört ve beş tane kapı gelmiş arkadaşlar. Bakalım başka neler gelmiş.
Mesela burada arkadaşlar masa gelmiş, petek gelmiş, abajur gelmiş. Şurada en altta görüyorsunuz. Sonra bakalım. Gördüğünüz gibi küvet parçaları, yılbaşı ile ilgili şeyler, avize, sepet, televizyon. Televizyon yoktu. Kitap. Kitap da yeni gelmiş. Gördüğünüz gibi avize, avizeler falan var. O klozet iyi oldu bu. Klozet de gelmiş. Burada klozet, yani tuvaletimiz. Şu şekilde. O açılır, kapanır da olabiliyor. Oturulabiliyor üstüne. Yanlışlıkla kırdım. Ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ondan sonra yani bunun gibi şeyler işte arkadaşlar. Bu şu an ki şu karakteri de ben bu uygulamadan yükledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.